O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Hayırlı cumalar, güzel bir hafta sonu diliyorum şimdiden. Akbük'ün Kazıklı yolu üzerinde denize 2 kilometre mesafede 4850 metrekare arsa içinde toplam 3 bloktan oluşan çok güzel, muazzam bir sitedeyiz. Ben bu siteye bayılıyorum. 18 tane sadece daire var arkadaşlar. Düşünün, devasa bir, neredeyse 5 dönümün içine 18 ev yapmışlar. Evler gayet güzel, geniş, harika bir havuzumuz var. Aidatlarımız 800 TL arkadaşlar. Ve Ender abimin olduğu yerde de muazzam bir kamelya var. Gördüğünüz gibi zaten şöyle ben yer değiştirelim şimdi abi. Bakın insanlar burada oturuyorlar. Akşam çay keyfi, işte okeydi, tavlaydı. Gerçekten sosyalleşme muazzam. Burada da böyle çok güzel bir mutfak tezgahları yapmışlar. Gördüğünüz gibi bakın çay, kahve makinaları, işte semaverler, su sebili, o bu, burada her şey mevcut. Konum çok iyi. Dağların eteğindeyiz. Doğayla, tabiatla iç içeyiz. Sessiz, sakin bir yerde ev arıyorsanız ama arabama da bindiğimde 2 dakikada çarşının merkezine inmek istiyorum derseniz bu ev gerçekten tam size göre. Tanıtacağım evde hemen şu gördüğünüz köşedeki 2+1 bahçe katım arkadaşlar. Önü tamamen açık, çok güzel. Daha önceden burada bir tane daha tanıtmıştık. Hemen şurada kış bahçeli olanı. O ekstrası kış bahçesi var. Fiyatı 4.250 idi. Şu an tanıttığım evimin fiyatı arkadaşlar 4 milyon TL. Buyur gel abi. Şöyle gezelim. Sitemizin içinde özel güvenlikle, kumandayla açılan otopark alanları var. Sitenin içine park ediyorsunuz arkadaşlar. Akideşler. <laughs> Arkadaşlar diyemedim, özür dilerim. Evet. Sitenin içine park ediyorsunuz dedik. Bolcana alanlar var. Bakın şu gördüğünüz, yani işte imar %15 olduğu için diyecek laf bulamıyorum. %15 olduğu için vallahi bu kadarına işte yapılıyor bakın. Ve kocaman devasa alanlar kalmış. Şuralara işte niye inşaat yapılmadı demeyin. İmar izni yok. Çünkü 15-30 burada imar. Gayet düşük bir rakam aslında. Keşke %20 olsa. Evet. Bakın şöyle yabancıdan bu arada da evimiz, mobilyaları, eşyaları gerçekten tertemiz, pırıl pırıl bir ev. 4 milyon liraya alınabilecek bir ev. Zaten artık rakamlar burada 4, 4 250, 4 750 arasında 2 artı 1'ler Akbük'te piyasası böyle arkadaşlar. Evet, şimdi buraya böyle basamak da yapmış güzel. Hemen şöyle de dönelim. Bakın buraya çok güzel bir kamelya alanı yapılmış. Etrafı krom korkulukla çekilmiş.
Burada bir barbekü alanımız var. Gene burada böyle odunda böyle çay keyfi yapmak istiyorsanız bakın sitedekiler demek ki bayağı bir keyfine düşkünler. Böyle sitelere de bayılırım. Buraya böyle kamelya koymuşlar. Ağaçların, zeytin ağacının altında oturun. Semaverde çayınızın keyfini çıkartın. Evet, burada bakın bir sürü de odun var. Demek ki burası için kullanılmış. Şimdi ana giriş kapımızdan anahtar üstünde miydi? Değil. Üstünde mi abi? Hadi böyle bir gidelim o zaman. Şöyle devam edelim. Kapınızın önüne kadar arabanızı getirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Sitemizin kendine ait artezyeni mevcut. Kuyu suyu var. Her şey ince ince düşünülmüş. Buraya bakın böyle aracınızla girebilir, sokabilirsiniz ya da elektrikli böyle bisikleti var. Oraya da koyabilirsiniz. Bolcana otopark alanları mevcut arkadaşlar. Hemen gösterelim. Şöyle 4, 4, 8, 24 tane ev var abi burada. 18 değil. 4, 4. 4 zeminde 4 yukarıda. Evet. Ana giriş kapımız böyle çok güzel geniş bir antre alanımız var. Hemen yukarıya 18 binlik devasa bir Samsung klima koymuşlar arkadaşlar. Bununla bütün evi ısıtıp soğutabiliyorsunuz. Gel abi. Şöyle göster sana zahmet, ben kapıyı kapatayım. Buraya da böyle güzel dekor da yapmışlar. Çok hoş olmuş. Şuraya bir vestiyer, askılık falan yapabilirsiniz. Evet, bu firma Ege Çınar gerçekten Akbük'ün en büyük evlerini yapan firma. Genelde böyle evler büyük olsun işte sorun değil diye düşünenler normalde başka bir müteahhit olsa gerçekten buraya 24 tane değil de 30-32 tane rahat çıkartırlar. Evet, çok güzel bir banyo var. Farklı bir fayans kullanmışlar. Zeminler traverten görünümlü. Çamaşır makinemiz, termosifonumuz, Hilton lavabomuz, duşa kabinimiz, gömme rezervuarımız, her şey böyle bakın geniş geniş rahat rahat sığmış. Evet, hemen bu tarafta çift kişilik bir yatak odamız var. İki tekli birleştirilmiş, istediği zaman ayrılabilir. İki ayrı tekli de olarak kullanabilirsiniz. Evimizde kumandalı açılıp kapanan neydi onların adı ya?
Panjur.
Panjurlar mevcut. Ev sahibi İngilizce. Biraz önce İngilizce konuştuk. Shutter. Aklımda o kaldı. Shutter'lar var Türkçe. Evet, yani panjurlar, kumandalı hepsi var. Evde ne görüyorsanız kalıyor arkadaşlar. Hemen burada tekrardan ikinci çift kişilik yatak odamız var. Yatak odalarımız 13'er metrekare miydi abi?
13, 12.
Evet, şu an gösterdiği odamız 13 metrekare. Yan taraf 12 metrekare arkadaşlar. Evimizin toplam kullanım alanı 70 metrekare. Çok güzel genişlikte bir ev. Balkonu falan da harika. Yukarıda böyle vantilatör de koymuşlar. İlginç, kapıları demek ki açık bırakıyorlar.
Şahsen ben bunu alır salona koyarım. Şimdi misafirler kapı açık mı yatacak değil mi abi? Yani bir de böyle düşün. Evet, salon çok güzel. Zevkli dizayn edilmiş. Açık mutfak salonumuz. Hemen burada böyle güzel bir L tipi koltuk takımımız var arkadaşlar. Orta sehpamız. Şuraya böyle güzel bir televizyon ünitesi koymuşlar ama şeyde yani televizyonda emanet duruyor. Baksanıza. Ha bu kadarcık. Şöyle dev gibi bir televizyon koysana be abla. Değil mi? Neyse bunu yatak odasına koyarsınız. Buraya böyle büyük bir 55-60 inç güzel bir televizyon alırsınız eğer televizyonu seviyorsanız. Mutfak çok güzel. Hardal rengi böyle ve hardal rengi krem, siyah karışık ama şeyi renk ambiyansı çok güzel oturmuş. Benim çok hoşuma gitti. Buzdolabımız, ankastre, ocak, fırın, davlumbaz, mikrodalgamız her şey mevcut. Normalde buraya bulaşık makinesi giriyor. Buraya bir tane ünite yaptırmış. Böyle raflar falan yaptırmış. Hep diyorum ya işte bunlar bulaşık makinesi kullanmıyor arkadaşlar. Genelde dışarıda yedikleri için artık vallahi her sene bu sene geldikten <laughs> sonra fiyatları gördükten sonra artık onlar da evde yapmaya başlamıştır. Yakında menemeni öğrenirler. Evet, burada da güzel büyük bir balkon var. İşte ben balkon, of ne güzel esiyor. Şöyle bir bakın şimdi. Sol tarafımız tamamen sit alanı arkadaşlar. Orman ve dağlık, maki, işte çamlar, delice zeytinler, her şey var. Köşe pozisyonda olduğumuz için evimiz gerçekten çok güzel konumda, harika esiyor. Burada balkonunuzda oturun, bu temiz havanın, oksijenin tadını çıkartın. Gerçekten canı gönülden tavsiye ediyorum. Böyle bir bütçeniz varsa başka da bir yerlere bakmayın. Bu siteyi de zaten görünce bayılacaksınız. Öyle dev gibi büyük bir site değil. İşte havuzda gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Biz drone çekerken bir kişi vardı. Onu da rahatsız etmemek için drone'u da bayağı bir yüksekten uçurdum. Evet. Ev güzel arkadaşlar. Kat mülkiyetli, iskanlı harika bir ev. Full eşyalı olarak geliyor. Elektrikli panjurlarımız standart. Mobilyalar her şey pırıl pırıl tertemiz. Masrafınız yok. Mobilya deyip geçmeyin. Vallahi şu masa sandalye bile artık 20 bin lira diyorlar şunlara. Düşünün şu şezlongların tanesi olmuş 3 bin lira. Yani her şey ateş pahası. Böyle dayalı döşeli ev almak bir de temiz denk getirirsek çok güzel oluyor bence. Evet. Akbük'ten herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Drone görüntüleri sizleri baş başa bırakıyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Herkese selamlar, saygılar.